Bugün efsanevi açacağız da. Ben size bir şey göstereceğim. Şuradan efsanevi açacağız. Bana efsanevi çıktı. Crow çıktı. Bana bu çıktı. Crow çıktı. Yanımda kardeşim var. Konuşsana ne?
Evet. Abi, bu, bu benim abim.
Neyse şunları toplamaya başlayalım. Ender. Zaten başka ne çıkacak? Bin altın. Ender. Kredi. Kenji'nin bin kredisi tamamlanmış oldu. Bin altın daha. Ve efsaneviye geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Dur basma oğlum. Ben sana dedim uğursuzsun ya. Niye basıyorsun? Neyse.
Da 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 bir daha bir daha bir daha.
Dur o emzin miydi?
Did someone here unfollow me?
Heyecan em süper saldırısının etki alanında bulun, bulunan her bir düşmana savaşçı için saniye başına sağlık kazan. beş yüz on sekiz. beş yüz on sekiz de nereden bulduysan. Neyse.
Video mu çektin?
E çekiyorum ya. Tabii neyse. Şimdi Crow'la bir tane oynamak istiyorum. Sonra videoyu bitireceğim. Bu kısa oldu biraz.
Video et çek.
Video çekiyorum zaten.
E, Jane Şabiyala.
Ya
Şabiyala video çek.
ya boş ver. Lan. Öl. Öl. Lan nasıl oldu? Nasıl? Nasıl? Neyse. Tabii tabii neyse. Bu maç birinci olmam lazım. Ya keşke başka efsanevi karakter karakter çıksaydı da.
Hmm.
Crow biraz güçlü. Ama efsanevi çıktığına şükredelim. De bu sekiz seviye. Biraz güçlü.
Süper şarjını açınca daha güçlü olur.
Bu süper şarjı en güçlü karakter bu. Gel lan.
Frank'in
Ha o da güçlü de bununki en güçlü.
en
En güçlü bu, evet.
süper şarjınla ultine basınca ne yapıyor?
O bayağı güçlü oluyor.
Bayağı güçlü mü? Süper şarj.
Evet.
Tikin çıkaracağım. Tikin çıkaracağım.
Ne yapayım?
Çıkarıyorum.
Tamam bir dur.
Çıkaracağım.
Kendi öldü. Ay kendi öldü derken benim zehirimle öldü. Tövbe tövbe, neyse. Hadi neredesin? Bu güzel. Bununla iyi kupa kasılır. Zaten <sighs> ben gizemliyi de açabilirim. Neyse ben kupa kasayım geliyorum. Görüşürüz. Bay bay.